Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir ürünümüz var elimizde. GoPro 12 Black. Bunu yeni aldım. Daha önce hiç GoPro kullanmamıştım. İlk defa GoPro sahibi oluyorum. Daha önce bunun bir versiyonu var. Hero 11 Black modeli. Onunla alakalı da notlar aldım. Karşılaştırma videosu olmayacak ama gene de aralarındaki farklardan bahsedeceğim. Trendyol'dan aldım bir tane. Burada garanti belgesi var ama tam olarak nasıl oluyor tam emin değilim ama sanırım yurt dışından gelip satılıyor burada. İthalatçı garantisi öyle oluyor diye biliyorum. Kutumuz bu şekilde. Dediğim gibi normalde kutuda şu yapıştırma normalde bununla gelmiyor. Bu yok. Sonradan yapıştırılmış bu. Burada belli bilgileri var. Burada GoPro'nun Quick App'i var. Bunun bilgisi verilmiş. Quick App ne? Ondan da az bir şey bahsedeyim. Telefonunuza indiriyorsunuz ve GoPro'nuzu bu uygulamada eşliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Burada içinde çıkan ürünlerden bahsetmiş. GoPro, Enduro battery ve aparatları var. Şarj işte kablosu vesaire. Açılışını da şuradan yapıyoruz. Burada bir şöyle bir şey yapmışlar. Bunlar iPhone'larda da var. Aynı mantıkla. Bunu çekiyoruz. Tabii. Bu şekilde. Buradaki en önemli özellik şu: eskiden bu kutuda gelmiyormuş. Bu şekilde bir kutuda gelmiyormuş GoPro'lar. Bundan bayağı dert yanmışlar. Yumurta kutusuna benziyor diye vesaire yorumlar yapılmış. Bence de çok kaliteli değil ama sanırım masraftan kaçılmış gibi. Zaten içinden başka bir şey de çıkmıyor. Sadece bu şekilde bir kutu çıkıyor. Kutunun içini açtığımızda şöyle Quick App'ini bahseden bir kart var. Burada ürünün içeriğinden bahsetmişler. Quick App'inin gene indirilmesi ve kameranın kurulmasından bahsedilmiş. Şurada stickerlar var. Burada kaska nasıl takılacağından bahsedilmiş. Bunları bir kenara koyuyorum. Daha sonra bunları inceleyeceğim. Kullanım kılavuzu vesaire var burada da. Şimdi burada ne çıkıyor onları göstereceğim. Şarj kablosu çıkıyor. Şu şekilde kenara koydum. Enduro battery çıkıyor. Şu şekilde koydum kenara. Burada aparatlar çıkıyor. Aparatları hiç çıkartmayacağım. Şimdi dursun. Bizim için önemli olan bu arkadaş. Onu alıyorum. Böyle bir kağıda sarılmış bir biçimde geliyor. Bunu buradan çıkartıyorum. Çıkartmama da gerek yok yani. Şu şekilde çeksem çıkacak gibi. Evet. Makine bu şekilde çıkıyor. Burada yine you can must update before you can use it diyor. Kamerayı kullanım için önce updatelemelisiniz diyor. Update nasıl yapılıyor? Şarjı takıyorsunuz. Enduro bataryayı takıyorsunuz daha öncesinde. Sonra şarja takıyorsunuz. Sonra Quick App'e eşleyip update'ini yapıyorsunuz kameranın. Bunu bu şekilde çıkarttım. Burada starting ve işte Açılma butonu var. Burayı sakın ellemeyin gibi bir şey yazmışlardı. İnternette onu gördüm. Çünkü burada bir mikrofon girişi varmış sanırım. Burayı sakın çıkartmaya çalışmayın, oynamaya çalışmayın. Çünkü olay zaten şuradan oluyor. Bunu hafif çekiyorsunuz. Bu şekilde açıyorsunuz. Buraya batarya giriyor. Buradan şarj oluyor ve şuradan da SD kart girişi var. Ön tarafını açacağım. Ön tarafı kamera şöyle ve ön taraftaki bilgi ekranı. Bunu kimse düzgün çıkartamamıştı izlediğim videolarda. Ben gerçekten 10 numara çıkarttım. Şimdi bataryamız buradaydı. Bataryamızı alalım. Şimdi buraya bataryamızı takacağız. Burayı çekiyorum, kendime doğru açıyorum. Pili alıyoruz. Şimdi bakıyorum şuraya. GoPro işareti aşağı olacak ama şu şekilde takıyoruz. Şu an tam girdi. Kapattım. İlk başta açtığımda şuraya 3 saniye basıyoruz, açıyoruz. Sanırım açıldı şimdi. Şöyle GoPro 12 Black. Dilimizi seçiyoruz. Dil olarak Türkçe maalesef yok. İngilizce olarak devam etmemiz lazım. Bunu agree deyip geçiyoruz. Bu yeni GoPro'da, GoPro 12 Black'te bir özellik geldi. Sesle kontrol edilebiliyor. Voice kontrolü on yapıyoruz. English olarak setliyoruz. Burada uyarı çıktı. Lütfen SD kartı takın ve batarya check çıktı. %20 battery life var diyor. %20'nin altında. %16 şu anda. Bunu şarja takmanız lazım diye bir ibare çıkıyor. Update checklist adında bir ekranda. Şimdi bunu tabi şey yapmamız lazım. Şarja takmamız lazım ve SD kart takmamız lazım. Ben bir SD kart almıştım. Birazdan onu takacağım. SD kartını da şu şekilde hemen göstereyim. Şöyle bir Evo Plus, Samsung'un Evo Plus modelini aldım. 128 GB. Şuna dikkat etmeniz lazım bunda. V30 versiyonları daha iyi oluyor diye duydum. Ondan dolayı V30'unu aldım. U3 V30 olanlar iyi diye duymuştum. Ondan dolayı bu modeli aldım. Samsung Evo Plus. Evet, hafıza kartımızı kutusundan çıkarttık ve şarjımızı da şimdi takacağız aynı şekilde. Şimdi şuradan tekrardan açıyoruz bunu. İlk olarak SD kartı takacağım. SD kartı şu biçimde takıyoruz. Parmağımızla ittiriyoruz. Zaten bu ittirince çıkıyor ya da giriyor. Zaten SD kart çek diyor. Şimdi şarja da takacağız. Şuradan da şarja takıyorum. Şimdi burada ilk olarak Quick App'i indirin diyor. Sonrasında diyor Quick App üzerinden kameranın kurulumunu gerçekleştirin diyor. Buna ben daha sonra devam edeceğim. Temel olarak bunları yapmanız lazım ilk kurulumda. Zaten telefonunuz üzerinden Quick App'i indirdiğinizde orada size adım adım ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. Bundan sonrası o aşama oluyor. Şimdi kamerayla alakalı bilgiler vermek açısından Şöyle bir şey yapabiliriz. Dediğim gibi bu Hero 12 Black modeliydi. Burada benim belli başlı birkaç notum vardı. Onlar da şu şekilde. Şöyle koyayım. Öncelikle bu kamerada en önemli özellik Bluetooth var. Bluetooth özelliği nasıl bir şey? Kulaklarınızı bağlayabiliyorsunuz ve kulaklarınızı bağladığınızda şöyle bir şey oluyor. Mikrofon kulaklıktan geliyor. Kulaklığın mikrofonunu kullanarak ses kaydını kulaklık üzerinden yapıyor. HDR video çekebiliyor. O önemli bir özellik. Hero 12'de HDR video özelliği geldi. HyperSmooth 6.0. Şurada da yazdığı üzere HyperSmooth 6.0. Video Stabilization olarak geçiyor. Bu 11'de 5.0'dı. Bu ne işe yarıyor? Siz bir spor yapıyorsanız veyahut bir aktivite içerisindeyseniz ve kameranız çok sallantı içerisindeyse stabil bir video çekmenizi sağlıyor. Böyle bir özellik bu da. Bunda çanta çıkmıyor. Dediğim gibi zaten böyle bir kutuda geliyor. Kutusu bu şekilde. Çantası yok. Ama Hero 11'de çantalı şekilde geliyordu. Öyleymiş. Şarj süresi uzatılmış. Enduro bateri var ama yazılımsal güncellemelerle şarj süresini uzatmışlar. Yaklaşık 1,5 saate kadar sanırım video çekebiliyor. Biz de deneyimleyince göreceğiz. Tasarım olarak her şeyin aynı olduğunu söylemişim ama burada sanki bir böyle mavi boya fırlatılmış gibi üstüne bir detay yapmışlar. Böyle bir farklılık var 11'e göre. Tripod direkt takılabilirmiş. Bunda şöyle bir şey var. Şuradaki vidadan direkt tripodu takabiliyorsunuz. Hero 11'de bu özellik yoktu. Buraya direkt vidaya tripodu monte edebiliyorsunuz. Ekstra bir aparat takmaya gerek yok. Hero 11'de dediğim gibi aparat gerekmekte. Log modu var. Log modu da nasıl bir şey? Log modunda sinematik videolar çekebiliyorsunuz. Daha sonra bunu belli bir editör aracılığıyla renklendirmesini vesaire yapabiliyorsunuz. Öyle bir özellik log modu. Isınma sorunu belli özellikle çözülmüş 11'e göre. O yenilik de mevcut Hero 12'de. Ekstra olarak eksi yön olarak GPS'in kaldırıldığını söylemişim. Video çekerken özellikle motorcular bunu kullanıyormuş. Araştırdığımda onu gördüm. GPS'in kaldırıldığı yazılmış Hero 12'de. Hero 11'de GPS olduğu için kamera kaydındayken gittiğiniz yerleri GPS olarak kaydediyormuş. Bu Hero 12'de kaldırılmış. Bu da eksi özellik olarak yazmışım buraya. Temel olarak bu şekilde.
Ben de geleyim.
Sadece bir kutu açılımı olacak. <laughs>